Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hamide, Trabzon'dan herkese selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Rabbim evinizden bereketi, bedeninizden sağlığı, yüzünüzden tebessümü eksik etmesin. Ben ne mi yapıyorum? Bugün kahvaltıda yumurtayı bu şekilde pişirmek istedim. Görseli güzel oluyor. Bugün kahvaltıyı evde yapacağım. Tabak olarak hazırlayacağım. Ekmek tüketmiyorum arkadaşlar. Sağlıklı bir tabak olacak. Ekmeksiz yapamıyorum diyorsanız bu beyaz ekmek değil de esmer ekmek olabilir arkadaşlar. Evet, yumurtamız bu şekilde hazır. Benimle birlikte kahvaltı yapan arkadaşlara da afiyet olsun diyorum. Evet, yine mutfaktayız. Sizlerle birlikte patatesli gül böreği yapacağız. Bu tarifim çok beğeniliyor. Çok lezzetli ve bir o kadar yumuşak oluyor. Tavsiye ederim. Önce iç harcını hazırlıyorum. İç harcı peynirli de, kıymalı da, sebzeli de olabilir ama patatesli daha güzel oluyor. Sosu için malzemelerini yazıyorum. Yan taraftan alabilirsiniz.
Dilerseniz arkadaşlar siz biraz da un ilave edebilirsiniz. Kıvamı daha güzel oluyor gerçekten. Evet, bu şekilde sosumuz hazır. İç malzemesini hazırlıyorum. Soğanı yemeklik doğrayıp sıvı yağda kavuracağım. Tavamızı ocağa aldık. Yağımızı göz kararı ilave ediyorum. Soğanı yakmadan arkadaşlar güzel bir şekilde karamelize etmemiz gerekiyor. Biraz salça, pul biber. Evet, patatesi ilave ettim. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Son olarak maydanoz ilave ediyorum. Ve iç malzememiz hazır. Yufkamızı güzel bir şekilde seriyoruz. Ben makasla kesiyorum arkadaşlar. Dörde böleceğim. Sosumuzu da güzel bir şekilde serptikten sonra iç malzemeyi koyacağım. Hızlı bir şekilde iç malzemeyi ilave ediyorum. Ve rulo şeklinde sarıyorum.
Evet, bu şekilde. Diğer yufkaları da aynı şekilde hazırlayıp tepsiye alacağım. Yapılışı oldukça basit. Ani gelen misafirleriniz için de hemen hazırlayabilirsiniz. Pratik ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Sabah kahvaltılarında özellikle patates böreği müthiş oluyor. Bir tepsiye arkadaşlar 3 yufka yeterli oluyor. Üzerini sosluyorum ve fırına veriyorum. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Gayet yumuşacık pişmiş, nar gibi kızarmış bir şekilde. İçi de gayet güzel pişti. Yumuşacık oldu gerçekten. Yapacak olan arkadaşların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Ve son olarak sunum bu şekilde. Harika. Kendime yeşil çay hazırlıyorum. Günde bir fincan mutlaka tüketirim. Yeşil çay bilişsel sağlığı güçlendirip ayrıca kemik sağlığını da güçlendirir. Bana afiyet olsun.
Çiçeklerimin bakım zamanı geldi. Organik toprak aldım arkadaşlar. Bugün bakımlarını yapacağım. Önce toprağı havalandırıyorum bu şekilde. Çiçeklerde ben yaprak çiçekleri severim. Canlı olsun, yapay olsun. Bu çiçeğin adı Paşa Kılıcı. Organik toprağı sever ve fazla suyu sevmez. Suyu fazla olunca çürüyor maalesef. Güneşli ortamda kalması gerekiyor. Soğuk havada soluyor arkadaşlar. Gerçi benim balkonum, çiçekli balkonum kapalı Allah'tan. Ama bazı çiçekler de bahçeyi, açık havayı seviyorlar. Çiçeklerde kadife çiçeğini de çok severim. Sultan küpesini de. Begonyaları severim arkadaşlar. Yağlı begonya, çilli begonya. Onlardan da birer tane almak istiyorum. Bu balkonu çiçeklerle doldurmak istiyorum. Bakalım inşallah. Evet, çiçeğin bakımı hazır bu şekilde. Evet, bu çiçeğimiz de sardunya. Sardunya çiçeğinin saksısını yılda bir kere değişmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sıcak havayı severler. Haftada bir gün sulanmalıdır. Bunların renkleri çok güzel oluyor. Bildiğiniz gibi beyazı var, pembesi var. Rengarenkler gerçekten çok güzeller. Ama ben de çiçek açtığı zaman fazla uzun ömürlü olmuyor arkadaşlar. Bu neden acaba? Belki bu çiçekler böyledir diye düşünüyorum. Bir de bu çiçek yapraksız böyle çok uzun bir şekilde büyüyor. Galiba ben bunu budayıp tekrar dikmem gerekiyor. Evet, şu alan çok çiçeksiz, yapraksız çünkü. Önce suda bekletip köklenmesini sağlayacağım. Sonra dikeceğim. Bayağı ilgi ve sevgi bekliyorlar çiçeklerde arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Ama ben ilgilenmeyi seviyorum gerçekten.
Bu da arkadaşlar kauçuk ağacı. Nemli ortamları sever. Yapraklarına sprey sulaması yapılmalıdır. Dediğim gibi yapraklı çiçekleri seviyorum gördüğünüz gibi. Yuka çiçeği burada arkadaşlar. Onu da çok seviyorum. Şila benim yanımda huzur buluyor. Ben neredeysem o da kendisi hep benim yanımda. Yaramaz şey. Her ne kadar kendini sevdirmese de biz onu çok seviyoruz. Şila'yı besleme zamanı arkadaşlar, ben ona şey aldım böyle oyuncaklı yem kabı. Bir taraftan yemini yiyor, bir taraftan oyun oynuyor. Daha doğrusu yemi gizliyorsunuz. Kendisi sağ sol yapıp yemi buluyor. O şekilde oyalanıyor diyelim. Ama bu ara öğün mesela karnını doyuruyoruz ayrı bir şekilde, o ayrı. Bu eğlenmesi açısından, oyun oynaması açısından, oyalanması için bu şekilde yem kabı aldım. <laughs> Bayağı sevdi kendisi. İçinde yem olunca tabii. Çok sevimliler gerçekten. Her evde olması gerektiğini düşünüyorum. 5 senedir benimle birlikte. Geçen doğum gününü kutladık zaten. Instagram'da paylaşıyorum fotoğraflarını. İnşallah uzun sürede yanımızda kalır. Çok çok daha yaşar diye ümit ediyorum. Kendisini çok seviyorum. Sadece uzun bir süre evde yalnız bırakamıyorum. Tatile gittiğimde yalnız yaşamayı sevmiyor gerçekten.
Tek yaşamasın diye bir tane daha kedi sahiplenmek istedim ama kendisi biraz kıskanç olduğu için psikolojisi bozuluyor. İstemiyor açıkçası. Denedim. Bir kere getirdim kedi arkadaş yanına. Ama inanın hiç istemedi. Belki zamanla alışır diye düşündüm ama inan hiç istemedi. Böyle mutlu yalnız yaşamayı, bizimle yaşamayı tercih ediyor. Görüşürüz Şila. Evet arkadaşlar, tekrar mutfaktayım. Ne mi yapacağız? Tatlı yapacağız arkadaşlar. Tatlımızın adı peynirli helva. İrmik helvasından yapacağız. Tavamıza yağı aldık. 1,5 su bardağı yakın irmik ilave ettim. Güzel bir şekilde kavuracağım. Çok yakmayacağım. Rengi dönünce yeterli olacaktır. Bunu da tarifini yan tarafına yazıyorum sizler için. Peyniri en son aşamada koyacağız arkadaşlar. Bu suyumuz da biraz ısınsın. Peyniri kolay eritmesi için. Güzel bir şekilde şekeri eritiyorum. Evet, peynirleri ilave ediyorum. Çok peynirli olmasını istiyorsanız siz biraz daha fazla ilave edebilirsiniz. Yerken böyle peynir tadı alıyorsunuz arkadaşlar. Güzel oluyor. Tavsiye ederim bunu da. Künefe tadında bir helva oluyor. Şeklini verdim. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben kaymak ilave ettim. Hemen tat kontrolü yapalım. En sevdiğim an biliyorsunuz.
Sırada akşam yemeği hazırlığı var. Mısır unlu ızgara hamsi tava yapacağım. Hamsileri temizledim, yıkadım, tuzladım ve unladım. Şimdi de hamsi tavamı yağlıyorum. Güzel bir şekilde tavamıza diziyorum. Hamsi balığı yüksek omega 3 yağ asitleri, protein ve vitamin içeriğiyle kalp sağlığı için oldukça yararlıdır. Hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra tavamı ocağa alıyorum. Üzerine biraz sıvı yağ gezdireceğim ve kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Hamsi balığımız hazır arkadaşlar. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Balık kızarttıktan sonra mutfağa sinen kokuyu gidermek için bir püf noktası arkadaşlar. Fincana yumuşatıcı döküp kaynatalım. Misler gibi kokacaktır. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.